Şurası arkadaşlar demiştik ki gyrus parahippocampalis'te, değil mi? Onun altında limbik sisteme ait yapılar var. Şimdi onlara bakalım. Şurası hipokampus.
Açık yeşil değil mi? Pardon.
Evet, açık yeşil olan yer hipokampus. Şurada kırmızıyla gösterdiği yer fornix'tir. Şurası fornix kısmı. Yeşil olan da gyrus dentatus. Şimdi biraz daha ayrıntılı göreceğiz. Bunun ucunda corpus amygdaloideum bulunacak bu bölgede. Şurası hipokampus kısmı. Kırmızısı fornix. Yeşil olan da gyrus dentatus. Şu arkaya doğru corpus callosum'un splenium kısmına doğru gelecek. Şurada indusium griseum olarak corpus callosum'un üst yüzüne çıkıp burada stria longitudinalis medialis ve lateralis'ler oluşturacak. Şurası da şurası corpus callosum üzerinde. İkisine birden indusium griseum adı veriliyor. Medialdeki stria longitudinalis medialis, şurası da stria longitudinalis lateralis. İkisi birden indusium griseum. Şurası corpus callosum'un splenium kısmı. Şurası da fornix'in komissüral yolu. Şunun ucunda da corpus mamillare bulunacak. Yani şu corpus callosum'un tam altında, şundan ucunda corpus mamillare bulunacak. Corpus amygdaloideum da şu bölgede bulunuyor.